Resulullah devrinde yaşayan ona iman edenler, Resulullah'ın mübarek yüzünden kendilerine intikal eden nuru gördü mü cehennem söner. O hadisler hep bu devirde şükür makamında şu mihraba dönenler bizler içindir. Son hutbe-i şerifelerinde buyurmuştur ki, benim size aşıladığım dini sizden sonra gelecek kardeşlerime tamamıyla tebliğ edin. Hazreti Selman-ı Farisi kalktı. Ya Resulallah, biz senin kardeşin değil miyiz demiş. Hayır demiş, siz benim eshab ve ensarımsınız. Asıl benim kardeşlerim benim yüzümü görmeden bana iman edecekler. Tuğba lemen rani tuğba. Ne mutlu beni görene, ne mutlu beni göreni görene diyor Cenab-ı Peygamber. bin üç yüz seksen küsür sene sonra hala Resulullah'ın mübarek hatıraları anıldığı zaman kalbinizden yaş geliyor. İşte Müslüman.